Osmanlı'nın topraklarını çizeceğiz. Bugün sizinle birlikte Osmanlı topraklarını çizeceğiz. Hemen buradan kalemi alalım. Bu kalem güzel. En geniş sınırlar Yavuz Sultan Selim tarafından yapılmıştır. Ondan sonra 4. Murat, Katar, Sina Yarımadası, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Balkan Eyaleti. İşte aslında buranın küçük olması gerekiyor. Onun için bir tekrar başlayalım. Şu büyük büyük silgiyle silelim. Çünkü bizim bunu bu kadar büyük yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için bu videoda Osmanlı'yı çizdik. Bir daha çizeceğiz zaman pek uzun olmadı çünkü. Onun için bu videoda tekrar çizmemiz gerekiyor. Osmanlı'nın normal haritasını çizelim. Aa bak bu çok güzel işte. Osmanlı haritası böyle ama ben çok büyük yapıyorum. Onun için bunlar doğru değil pek. Onun büyük yapıyor. Bayağı bir klasik haritasını yapıyoruz şimdi. Ben pes etmem öyle hemen. Şu muydu neydi? Hangisiydi ya o kalem? Hah buydu. Şimdi bu klasik bir haritası. Osmanlı. İşte bu Osmanlı'nın klasik haritası. Şimdi klasik haritası yaptıktan sonra bunu silelim.
Şimdi hemen sildik. Bu sefer şununla. Yani kalem. Bu kalem yapmıyorum artık. Şunu yapalım. Bu daha iyi. Büyük Roma İmparatorluğu'nu çizeyim. Tamam, başladım. Çabucak bir başladık yani. Büyük Roma. Evet. Balkanlardan ilerlemiş. Büyük Roma. İşte bu bir Roma'dır. Roma'yı yaptık. Ama Roma bayağı bir güzel oldu ya. Roma çok güzel oldu. İşte kapsıyor. Osmanlı'dan daha küçük. Osmanlı'da bir sürü harita var büyük büyük. Bundan bir tane daha bir şey kalmadığından %100 eminiz. Buralarda ne var? Şunu almıyorum bu sefer, yine bunu aldım. Bu sefer Bizans. Bu. <laughs> Şaka şaka, o öyle değil, öyle değil, öyle değil. Bu sefer ne yapabiliriz? Bu sefer yapabiliriz. Ay. Türk bayrağı. Na. İşte o şimdi ay çok kötü. Ne? Ne? Beyaz olsun. Ah tamam ya.
Acaba siz kafayı mı yediniz? <laughs> Ottomansın bayrağı. Oh, silemem ben böyle. Ottoman İmparatorluğu bayrağını yapacağım. Yani Osmanlı. İngilizcesini söyledim. Şimdi Osmanlı'da çok sevdiğim Osmanlı bayraklarını yapayım hemen. Bir tane böyle. İnek Şaban bayrağı. <laughs> İnek Şaban bayrağı. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Böyle tür bayrakları var. Şuraya da bir tane sıkıştım. Bir tane de böyle. Buradan da kılıç var. Son olarak da bir de Osmanlı'da şöyle bir bayrak var. Türk bayrağı var. Ama ondan sonra Türklerin işler değişti. Ben en çok sevdiğim şapkayı buraya yaptım. Sizce bu ne? Fes. Fes çok seviyorum. Bu videodan bu kadar. Hadi görüşürüz. Selam. Benden size emanet.